Nasıl oluyor da avuç içi kadar İsrail'i dünya dize getiremiyor diye düşünenler için kısa, öz paradan daha değerli bilgiler. Yahudiler ticareti sermayenin gücüyle yapar, her zaman yedek akçeleri vardır. Bizde ise tüm sermaye ticarethaneye, şirkete ya da lüks araçlara yatırılır. Yahudiler kuşaklar boyu aynı işi yapar, ailelerinin bilgi birikimini korur ve aktarır. Babası eczacı olan bir Yahudinin dedesi ve torunları da genelde eczacıdır. Bizde ise babadan oğula geçen iş nadirdir. Evlat babasını beğenmez. Bu yüzden Türk ailelerinde ticari bilgi birikimi oluşmaz ya da nesiller arasında aktarılmaz. Yahudiler kazançlarını gösterişsiz yaşar, 10 liralık sermaye ile 1 liralık hayat sürerler. Bizde ise serveti gösteriş için kazanır, 10 liraları varsa 100 liralık yaşamayı severler. Gösterişte kullanılmayan serveti lüzumsuz görürler. Yahudiler mal satarken kazancı görür görmez malla vedalaşır, duygusal bağ kurmazlar. Türkler ise mallarına aşık olur, satmamak için direnirler. Sattıkları mala pişman olur ve yıllar sonra bile konuşurlar. Asıl önemli olan elde edilen parayı nasıl değerlendirdiğinizdir. Yahudiler çocuklarını başka Yahudi ailelerin iş yerlerinde çalıştırarak farklı ticaret kültürlerini öğrenmelerini sağlar. Bizde ise çocuklar babalarının iş yerlerinde prens ya da prenses gibi büyürler. Yahudiler dünyayı gezip yenilikleri takip eder. Gelişmemiş ülkelere yeni ürünler getirerek para kazanırlar. Bizde ise hiç vaktileri yoktur ve aynı yolda yürümeye devam ederler. Yahudiler, iş yaptıkları insanları kalkındırmanın kendi kazançlarını artıracağına inanırlar. Bizde ise iş yaptıkları insanları rakip görür, onların zarar etmesinden keyif alırlar. Yahudilerde dayanışma kültürü vardır. İş yaparken birbirleriyle dayanışma içindedirler. Birbirlerine el verirler. Ticarette birlik ve beraberlik içinde hareket ederler. Bizde ise dayanışma yerine savaş vardır. Birbirlerinin kuyusunu kazmaya meraklıdırlar. Hasetle hareket ederler. Başarana çamur atarlar. Başaranın tepesi üstü çakılması için elinden geleni yaparlar. Ne zaman bir olmayı tercih eder, haseti kıskanmayı bir kenara bırakırız, o zaman bu dünyaya biz hükmederiz. Aksi takdirde her zaman yönetilen oluruz.